Afiyet olsun kızım.
Sağ olasın. Gökhan?
Ne?
Aa Cemal sen miydin ya?
Nasıl ben miydim ya? Üzülmüş gibisin, getireyim Gökhan'ı sev. Olur mu? Şş, Asiye. Ya benim kız neye gülüyorsun sen? Bak nasıl gülüyor? Gökhan kim Gökhan? Aha bildim ben onu. Bir dakika dur. O marketçinin oğlu değil mi böyle sarışın havalı falan bir tip? Tamam dur sen Gökhan, biz bir görüşelim seninle.
Dur. Ya saçmalama ya. Nereye gidiyorsun ya? Cemal otur. Allah'ım çok komiksin ya. Şaka yaptım ya.
Ya böyle bir şaka yapılır mı ya? Ya bu nasıl bir şakadır ya? Bak elim ayağım titriyor Asiye ya.
Ya sen benim yerimde olsan, senin yüzünü görsen sen de yapardın. Nasıl hemen böyle horozlandın? <laughs>
<laughs> Allah Allah. Kızım bak camı tavanı indirecektim ha. Ciddi diyorum. Aklımı aldım benim ya. Yapılır mı böyle şaka?
Korktun mu? <laughs>
Bayılıyorsun ha. Benimle uğraşmaya. Bir şey diyeceğim. Bu laf falan atma değil mi Gökhan? Bak.
Ya dur. Cemal.
Asiye.
<laughs> Tamam.
İşin gücün beni delirtmek ha. Vallahi bak ya. Delirteceksin beni. Yapma böyle şeyler bana ya.
E sonra sinirlenme bu kadar ya.
Ya nasıl sinirlenmeyeyim ya. Aşığım be sana. Bak yok bir şey değil mi? <laughs> Delirtiyor. Allah.
Cemal yapma şimdi biri görecek.
Şaka yaptım şaka. Eskiden severdim.
Eskiden de o. Sen ne yapıyorsun? Beni mi takip ediyorsun? Ne işin var burada?
Allah Allah. Yok Asiye, seni falan takip etmiyorum. Koşuya çıktım. Görmüyor musun halimi? Bütün sahili turladım ya. Vallahi bak. Ondan sonra baktım sen buradasın. Bir geleyim yanına dedim.
Yapma Cemal ya, yapma şunu.
Ne yapıyorum Asiye? Yoruldum. Soluklanmak için oturdum.
Bir sürü bank var. Git orada soluklan.
Dolu hepsi. Bu bankın manzarası daha güzel. Asiye. Hatırlıyor musun? Hani bizim Nergiz'le oturduğumuz bir bank vardı. Baba kızın gizli yeriydi. Hani okuldan sonra giderdik. Nergiz anlatırdı bana. İşte kime silgisini vermiş, kimle küsmüş, öğretmeni ne demiş. Anlatırdı da anlatırdı. Ben gittikten sonra da hep gitmiş o banka. Sanki ben oradaymışım gibi. Böyle konuşmuş benimle, biliyor musun?
Bana hiç söylemedi.
Söyledi bana. Hastanede başında beklerken. Keşke böyle olmasaydı.
Başlama gene ne olur. Bıktım gerçekten pişmanlığını dinlemekten. Yapma.
Ne yapayım? Pişmanım. Yani daha 100.000 kez söyleyeceğim bunu. Pişmanım. Şu an bana sorsalar bu hayatta ne istersin diye, o güne, o sizi terk ettiğim güne geri dönmek isterdim.
Niye terk etmelere mi doyamadın? Bir daha mı yapacaktın aynı şeyi?
Yok, asla. Bir daha aynı hatayı asla yapmazdım.
Asla yapmazdım. Ben hani bir yıl sonra Amasya'ya döndüm dedim ya. Helin aradı, hamileyim dedi.
Tamam Cemal, anlattın biliyorum. Bir daha dinlemeyeceğim.
Hepsini anlatmadım. Ben Amasya'dan ayrılmadım hemen. Yani ayrılamadım. Sizi bırakamadım. Telefonlarına cevap vermeyince Helin kalkıp geldi.
Amasya'ya mı geldi?
İşte ben bir otele geçmiştim öyle. Kafamı toparlamak, düşünmek için. Sonra otelde tartıştık Helin'le. Kavga falan ettik işte.
Cemal hamileyim diyorum sana ya.
Ne olur anla beni. Bak anla. Yapamıyorum. Tamam olmuyor. Yanlış bir karar verdim, hata yaptım. Ben seninle bir hayat kuramam. Sonra ağlayarak banyoya girdi. Bir süre içeriden ses gelmedi, seslendim. En son bakmaya gittim, kapıyı da kilitlemiş. Ben de kırdım daldım içeri. Helin! Bileklerini kesmiş, şöyle kanlar içinde gözümün önünde yatıyordu.
Ne?
Aldım hemen hastaneye götürdüm. Sonra Nedret Hanım geldi. Koskoca kadın yalvardı bana. Gitme, gidersen kızım kendini öldürür diye. Korktum Asiye. Vallahi korktum. Yani bir kadının ve bir bebeğin ölümüne sebep olmaktan korktum. Ben başta aptallık ettim. Kabul ediyorum. Hani sakın yanlış anlama. Bütün suçu eline atmak gibi bir niyetim yok. Ama sadece olan bitene engel olamadığımı, sarsıldığımı ve ne yapacağımı bilemediğimi söylemek istedim. Ben seni kaybettim biliyorum. Sonsuza kadar.
Ama hani en azından izin ver çocuklarımla ilişkimi düzelteyim. Tamam. Uğur beni Cemal abisi bilsin. Ama kızım, belki o bana bir şans verir ha. İzin verir misin?
Cemal sen ne sanıyorsun? Ben seni kötülüyorum falan mı? Şöyle iğrenç adam, böyle kötü adam falan mı diyorum yani? Sen bizi terk ettin gittin, başka bir ailen var Cemal. Yani Nergis sana kızmayıp da ne yapsın? Ama düzelt. Tamam, düzeltebiliyorsan düzelt. Bakalım.
Vallahi. Çok teşekkür ederim. Deneyeceğim.
Ama bu sefer kızımı üzersen gerçekten çok kötü olur Cemal. Söyleyeyim.
Bak. Üzersem vur, kır, parçala, ne istersen yap. Öldür beni ya. Vallahi bak öldür. Sen de kurtul, ben de. Çok teşekkür ederim.
Senin de terin soğudu üstünde. Kalk, hasta olacaksın. Gel üstüne bir şey giy.
Tamam. Tamam Asiyem. Bu arada ben öğlen Ahmet'i at çiftliğine götüreceğim de. Hani izin verirsen Uğur'la Nergiz'le götürebilir miyim? İzin verdin mi?